Merhaba, ben İşletmecilik Meslek Yüksekokulu Lojistik Program Başkanı Doktor Damla Ayhan. Öğrenci adaylarımıza yönelik olarak programımız hakkında bilgi vermek istiyorum. Lojistik programı İşletmecilik Meslek Yüksekokulu bünyesinde iki bin sekiz yılında kuruldu. Programın amacı, dünyada ve ülkemizde gelişmekte olan lojistik sektörünün artan ihtiyacını karşılamaya yönelik dış ticaret, gümrük, taşımacılık ve nakliye konularına hakim, nitelikli, etik değerlere sahip, ulusal ve uluslararası düzeyde çalışacak yönetici adayları yetiştirmektir. Programın içeriğinde lojistiğe giriş, global lojistik, serbest bölgeler ve gümrük, depolama ve envanter yönetimi, tedarik zinciri yönetimi, uluslararası ticaret, dağıtım kanalları ve planlama, taşımacılık ekonomisi, taşımacılıkta belgeleme, kombine taşımacılık, lojistik ve insan kaynakları gibi dersler bulunuyor. Ayrıca öğrencilerimiz sektörün ihtiyacına yönelik mesleki yabancı dil dersleriyle de destekleniyorlar. Lojistik program mezunları için son derece geniş bir çalışma alanı mevcut. Sektörde özellikle kendi alanında eğitimli iş gücü açığı bulunmakta. Dolayısıyla mezunlarımız lojistik alanında faaliyet gösteren kamu kuruluşları ve özel kuruluşlarda, lojistik hizmeti veren ya da satın alan kurum ve kuruluşlarda kariyerlerini sürdürebilirler. Meslek Yüksekokulumuzun tüm programlarında olduğu gibi lojistik programında da sektörle olan işbirliğimize oldukça fazla önem veriyoruz. Bu nedenle uygulamaya yönelik derslerimiz sektörün öncü firma sahip ve üst düzey yöneticileri tarafından yürütülüyor. İşbirliklerimiz kapsamında İkitelli, Beylikdüzü ve Doğu Organize Sanayi Bölgeleriyle de staj ve eğitim konularında protokoller yapmış bulunmaktayız. Ayrıca lojistik programı olarak sektörün öncü uluslararası kuruluşu olan İ R U ile de akreditasyon anlaşmamız var. Bu anlaşma kapsamında programımızdan mezun olan başarılı öğrenciler diplomalarının yanında karayolu taşımacılığında yönetici sertifikasına da sahip olabiliyorlar. Bu sertifika kendilerine hem ülkemizde hem de İ R U'nun üye olduğu, aralarında Amerika ve Avrupa Birliği ülkelerinin de bulunduğu yetmiş dört ülkede öncelikli çalışma hakkına sahip olabiliyorlar. Aynı zamanda U N D ve UTİKAD'la da işbirliklerimiz hem staj hem de eğitim anlamında devam ediyor. Üniversitemizde yaz aylarında yirmişer gün olmak üzere toplamda kırk iş günü staj yapılıyor. Erasmus staj hareketliliği kapsamında da öğrencilerimiz yurt dışında staj yapabilmekteler. E, Meslek Yüksekokulumuzda yüzde yüz, yüzde elli, yüzde yirmi beş burslu kontenjanlarımız bulunuyor. Burslar Ö S Y M tarafından verilmekte ve öğrencilerin derslerdeki başarısızlığı halinde dahi kesilmemekte. Öğrencilerimiz ön lisanstan mezun olduktan sonra dikey geçiş sınavı ile lisans tamamlama olanağına da sahipler. Lojistik programının dikey geçiş yapabildiği alanlar lojistik yönetimi, ulaştırma ve lojistik, uluslararası lojistik, sivil hava ulaştırma işletmeciliği, uluslararası ticaret ve lojistik yönetimi.
Uluslararası işbirliklerimiz çerçevesinde Amerika'da Fort Hays ve Kanada'da Centennial College'da öğrencilerimiz lisans tamamlayabilmekteler. Üniversitemizin lisans bölümlerinin öncülüğünü yaptığı uzaktan eğitim, eğitim sistemine bu yıl Meslek Yüksekokulumuz da geçmiştir. Bu sistemle öğrencilerimiz öğretim üyeleriyle okul dışından da interaktif bir şekilde bağlantıya geçebilmekte, özgür bir paylaşım olanağı bulmaktadır. Teşekkür ederim.